Bir başkan hayal ediyorum. Sokaklarımı, caddelerimi, gençlerimi, anne babalarımı, geleceğimi, hayatımı emanet edebileceğim. Bir başkan hayal ediyorum. Evime gelip benimle dertleşen, derdimi sadece dinlemeyip derman bulan, çocuklarımı kendi çocuğu gibi kucaklayan, en güzel okullara layık gören, çiçekli parklar, bahçeler sunan bir başkan hayal ediyorum. Sözü özü bir, dün ne söylediysek bugün de o diyebilen, umutlarla oynamayan, herkese kapısını ardına kadar açan, halkın içinden halkla beraber, kopmadan, uzaklaşmadan her yerde hep çalışan, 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 hizmeti ibadet gören, vicdanının sesini dinleyen, insanoğlu insan. Bir başkan hayal ediyorum. Geleceği bugünden gören, dünleri unutmadan taş üstüne taş koyan, kibirin esiri olmadan, kendi lokmasını düşünmeden her eve bir ocak kuran, kavgalardan uzak duran, sen ben demeden eşitliği ilke edinen, insanları, şehirleri bölmeden kardeşlik tohumları eken, makamına değil, gönüllere taht kuran bir başkan hayal ediyorum. Çamurlu yollarda yürümüş, susuz, karanlık günler görmüş, yeşile hasret kalmış. Herkesin var, bizde neden yok diyerek derdine dert eklemiş. Sevdiği, bütünleştiği ilçeyi gül bahçesine çevirmek için ateşten gömleğe razı olmuş. Pes etmeden engelleri aşmış. Küçükçekmece'yi küçük görenlerin karşısında dik durmuş. Yaşadığı ilçeyi baş tacı etmiş. Hayalinin ötesine geçmiş.
Bir başkan hayal ediyorum. Dürüstlükten vazgeçmeyen, emanete sahip çıkan. Bir şehrül emin hayal ediyorum. Şehrimin emin kişisi olan. İşte böyle bir başkan Nurettin Şen on yıl önce bütün bu hayalleri gerçekleştirdi. Unutmak, unutturmak isteyenlere, halkı kandıranlara inat, hayalleri yeniden gerçeğe dönüştürecek. Başkanımız Nurettin Şen. Yapılanlar yapılacakların teminatıdır.